Kocaeli'de 2 aylık bebeğini ölüme terk ederek tatile giden anne için 25 yıla kadar hapis cezası istendi. İddianamede Berk bebeğin yoğun acı çekerek öldüğü belirtildi.
2 aylık bebeğini ölüme terk ettiği iddiasıyla tutuklanan anne ile ilgili iddianame tamamlandı. Türkiye'yi ayağa kaldıran olay Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde yaşandı. Sınıf öğretmeni anne Seçil Doğanay 2 aylık bebeğini evde yalnız bırakıp 9 günlük Kurban Bayramı tatilini Hatay'daki ailesinin yanında geçirdi. O döndüğünde 2 aylık Berk bebek ölmüştü. Bebeğinin ölümünden sorumlu tutulan anne Seçil Doğanay tutuklandı. Hazırlanan iddianamede ise annenin 25 yıla kadar hapsi istendi. Tamamlanan iddianamede evde son defa beslenerek terk edilen bebeğin 6-7 gün yaşamış olabileceği belirtildi. Yine iddianameye göre Berk bebek yoğun acı çekerek öldü. İki kez yaygın anksiyete bozukluğu teşhisi konulan annenin yasal engele takıldığı için kürtaj olamadığı da ifade edildi.